Beyaz Saray'da tarihi görüşme. ABD Başkanı Donald Trump ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Washington'da Beyaz Saray'da bir araya geldi. Kritik zirve 18.15'te başladı. Trump, Erdoğan'ı kapıda karşılayarak içeriye kadar eşlik etti. İki lider, görüşme öncesinde yaklaşık 25 dakika süren ortak basın açıklaması yaptı. Trump, bu bölümde Erdoğan için, zor ama güçlü bir lider, söz verdiğinde tutar.
Pleasure to be with President Erdogan of Turkey, and we've been friends for a long time, actually, even for 4 years when I was in exile, unfairly, as it turns out.
Uzun zamandır arkadaşız ve dünyada saygı gören bir isim ifadelerini kullandı. Erdoğan ise, ABD ile ilişkilerin yeni bir sayfa açabileceğini belirterek, işbirliği mesajı verdi.
A great guy.
Ardından Oval Ofis'te başlayan baş başa ve heyetler arası görüşmeler yaklaşık 2 saat 20 dakika sürdü. Masada başta Türkiye'nin yeniden F-35 programına dahil olması, CAATSA yaptırımlarının kaldırılması, F-16 modernizasyonu, ticaret hacminin artırılması ve enerji işbirlikleri vardı. Ayrıca Gazze'deki insani kriz, Suriye'deki güvenlik dengeleri ve Türkiye'nin Rusya ile enerji ilişkileri de ayrıntılı şekilde ele alındı. Zirvenin sonunda Trump, Erdoğan'ı yine kapıya kadar uğurlayarak sıcak mesajlarını sürdürdü. Görüşme, iki ülke ilişkilerinde yeni bir dönemin başlangıcı olarak yorumlandı.